Merhaba arkadaşlar. Bugün İngilizce'de en çok kullanılan 50 tane kelimeden bahsedeceğiz. Bu kelimeler tabii ki fiil. Yani bu derste fiillerden bahsedeceğiz. Evet, birincisi arkadaşlar be fiili olmak anlamına geliyor. Bir kişinin durumun veya varlığın kimliğini ifade ediyor. I want to be a teacher. Öğretmen olmak istiyorum. Have, sahip olmak. Bir şeye sahip olmayı ya da bir şeyin parçası olmayı ifade ediyor. I have a car. Bir arabam var. Do, yapmak. Bir işi ya da görevi yerine getirmeyi ifade ediyor. I do my homework every day. Her gün ödevimi yaparım. Say, söylemek. Bir düşünceyi ya da ifadeyi dile getirmek için kullanılıyor. She says hello every morning. O her sabah merhaba der. Get, almak. Ama buradaki almak arkadaşlar satın almak anlamındaki gibi değil. Satın almak anlamına gelen kelimemiz buy kelimesi. Bu bir şeyi edinmek ya da sahip olmak anlamında kullanılan kelimemiz. Get. I need to get some food. Biraz yiyecek almam gerekiyor. Make, yapmak ama do'dan farklı olan bir yapmak. Bir şeyi oluşturmak, inşa etmek ya da meydana getirmek anlamında kullanılıyor. I will make a cake for her birthday. Onun doğum günü için bir pasta yapacağım. Go, gitmek, bir yere hareket etmek ya da bir yere doğru ilerlemek anlamında kullanılıyor. We go to school every day. Her gün okula gideriz. Know, bilmek, bir şeyi anlamak, farkında olmak veya öğrenmek anlamında kullanılıyor. I know the answer to this question. Bu sorunun cevabını biliyorum. Take, almak. Bir şeyi elde tutmak, elde etmek, pardon, elde tutmak, elde etmek veya sahip olmak anlamında kullanılıyor. Please take this book with you. Lütfen bu kitabı yanına al. Gördüğünüz gibi satın al anlamında değil. Neydi satın almak? Buy idi. See, görmek, gözle bir şeyi algılamak ya da fark etmek anlamına geliyor. I see a bird on a tree. Ağaçta bir kuş görüyorum.
Come, gelmek, bir yere hareket ederek varmak veya bir noktaya ulaşmak anlamında kullanılıyor. She will come to the party tonight. Bu gece partiye gelecek. Think, düşünmek, bir konu üzerinde zihinsel olarak yoğunlaşmak ya da değerlendirme yapmak anlamına geliyor. I think we should leave early. Bence erken ayrılmalıyız. Look, bakmak. Bir nesneye veya kişiye dikkatlice yönelmek anlamında kullanılıyor. Look at the sky. Gökyüzüne bak. Want, istemek. Bir şeye sahip olma veya bir şeyi yapma arzusunu ifade ediyor. I want to travel the world. Dünyayı gezmek istiyorum. Give, vermek. Bir şeyi bir başkasına sunmak veya sağlamak anlamında kullanılıyor. She gave me a wonderful gift. Bana harika bir hediye verdi. Buradaki gave arkadaşlar, give fiilinin geçmiş hali yani ikinci halidir. Gave. Düzensiz bir fiil olduğu için give ed almak yerine komple değişti arkadaşlar. Gave'e dönüştü. Use, kullanmak. Bir şeyi bir amaç doğrultusunda kullanmak ya da yararlanmak anlamında kullanılıyor. I use my phone for work. Telefonumu iş için kullanırım. Find, bulmak. Aranılan bir şeyi keşfetmek ya da elde etmek anlamına geliyor. I can't find my keys. Anahtarlarımı bulamıyorum. Tell, söylemek. Bir bilgi ya da hikayeyi aktarmak veya ifade etmek anlamında kullanılıyor. He told me the truth. Bana gerçeği söyledi. Tabi buradakiler şey ama <laughs> ask, sormak. Bilgi almak veya bir şeyi istemek amacıyla bir soru yöneltmek anlamına geliyor. Can I ask you a question? Sana bir soru sorabilir miyim? Work, çalışmak anlamında. Bir görevi yerine getirmek veya bir işle uğraşmak anlamında kullanılıyor. He aslında burada she works as a teacher. O bir öğretmen olarak çalışıyor. Feel, hissetmek. Duygusal veya fiziksel bir durumu algılamak anlamında kullanılıyor. I feel happy today. Bugün mutlu hissediyorum.
Leave, ayrılmak, bir yerden uzaklaşmak veya bir şeyi geride bırakmak anlamında kullanılıyor. Bu arkadaşlar bir mekan da olabilir, bir insan da olabilir. They will leave tomorrow. Onlar yarın ayrılacaklar. Burada bir mekandan ayrılma anlamında kullanılıyor. Break up anlamında değil. İlişkinin sona ermesi için break up kelimesini kullanabilirsiniz. Ayrılmak anlamında olan. Ama burada arkadaşlar bir yeri terk etmek anlamında kullanılmış bu cümlede. Put, koymak, bir şeyi belirli bir yere yerleştirmek anlamında kullanılırken İngilizce cümlede kullanım şekli şu şekilde arkadaşlar. Can you put the book on a table? Kitabı masanın üzerine koyabilir misin? Mean, anlamına gelmek. Bir şeyin ifade ettiği anlamı açıklamak için kullanılıyor. What does this word mean? Bu kelime ne anlama geliyor? Keep, tutmak. Bir şeyi elinde bulundurmak veya saklamak anlamında kullanılıyor. <clears throat> Bunun için söz tutmak, sözleri tutmak olarak da kullanabiliriz. You should keep your promises. Sözlerini tutmalısın. Let, izin vermek. Birinin bir şey yapmasına olanak tanımak anlamında kullanılıyor. Let me help you with that. Sana bunda yardım etmeme izin ver. Begin, başlamak, start gibi. Bir eylemi ya da süreci başlatmak anlamında kullanılıyor. The meeting will begin at 10 a.m. Toplantı sabah 10'da başlayacak. Seem, görünmek. See, görmek. Seem, görünmek. Bir izlenim yaratmak ya da belirli bir şekilde algılanmak anlamında kullanılıyor. It seems like a good idea. Bu iyi bir fikir gibi görünüyor. Help, yardım etmek. Birine bir konuda destek olmak veya kolaylık sağlamak anlamında kullanılıyor. Can you help me with this? Bana bunda yardımcı olabilir misin? Talk, konuşmak. Bir kişiyle iletişim kurmak ya da bir konu hakkında konuşmak anlamında kullanılıyor. We need to talk about this. Bu konuda konuşmamız gerekiyor. Turn, dönmek. Bir yönü değiştirmek veya bir nesneyi çevirmek anlamında kullanılıyor. Turn left at the corner. Köşeden sola dön.
Start, başlamak. Bir işe veya etkinliğe başlamak anlamında kullanılıyor. I will start studying tomorrow. Yarın çalışmaya başlayacağım. Show, göstermek, bir şeyi açıklamak ya da sergilemek anlamında kullanılıyor. Can you show me the way? Bana yolu gösterebilir misin? Hear, duymak, bir sesi algılamak anlamında kullanılır. I can hear the music. Müziği duyabiliyorum. Play, oynamak, eğlence veya spor aktivitelerinde bulunmak ya da bir enstrüman çalmak anlamında kullanılıyor. The kids are playing outside. Çocuklar dışarıda oynuyor. Run, koşmak, hızlı bir şekilde hareket etmek anlamında kullanılıyor. He runs every morning. O her sabah koşar. Move, hareket etmek. Bir yerden başka bir yere geçmek veya pozisyon değiştirmek anlamında kullanılıyor. Please move your car. Lütfen arabanı hareket ettir. Move kelimesi taşınmak anlamında da kullanılabiliyor arkadaşlar. Sonuçta bir mekandan diğerine hareket etmek anlamında. Like, sevmek. Bir şeyi beğenmek ya da hoşlanmak anlamında kullanılır. I like this song. Bu şarkıyı seviyorum. Şimdi like sevmek anlamındayken bundan bir tık daha üst hislere sahip olan bir kelime kullanmak istiyorsanız love kullanırsınız. I love this song şeklinde. Live, yaşamak. Bir yerde ikamet etmek veya hayatta olmak anlamında kullanılıyor. They live in a big city. Onlar büyük bir şehirde yaşıyor. Believe, inanmak. Bir şeyin doğru ya da gerçek olduğuna inanmak anlamında kullanılıyor. I believe in you. Sana inanıyorum. Hold, tutmak. Bir şeyi elinde tutmak ya da bir pozisyonda sabit tutmak anlamında kullanılıyor. Hold my hand. Elimi tut. Bring, getirmek. Bir şeyi bir yere taşımak veya götürmek anlamında kullanılıyor. Can you bring me a glass of water? Bana bir bardak su getirebilir misin? Happen, meydana gelmek. Bir olayın gerçekleşmesi anlamında kullanılıyor. What happened here? Burada ne oldu? Write, yazmak. Bir şeyleri kağıda veya dijital bir platforma yazmak anlamında kullanılıyor. I need to write a report. Bir rapor yazmam gerekiyor. Provide, sağlamak. Birine bir şeyi temin etmek veya sunmak anlamında kullanılıyor. This application provides free language lessons. Bu uygulama ücretsiz dil dersleri sağlıyor.
Sit, oturmak. Bir sandalyeye veya başka bir yüzeye oturmak anlamında kullanılıyor. Please sit down. Lütfen oturun. Stand, ayakta durmak. Dik bir pozisyonda durmak anlamındadır. She is standing near the door. O kapının yanında ayakta duruyor. Lose, kaybetmek. Bir şeyi bulamamak ya da bir fırsatı kaçırmak anlamında kullanılıyor. I don't want to lose this chance. Bu fırsatı kaybetmek istemiyorum. Pay, ödemek. Bir şey için para vermek anlamında kullanılıyor. I need to pay the bill. Hesabı ödemem gerekiyor. Meet, tanışmak. Biriyle tanışmak ya da bir araya gelmek anlamında kullanılıyor. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Evet arkadaşlar, slaytımızın sonu. Başarılar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.